Ankara'da askerliğimi yaptıktan sonra ben bir ara Metal İş Federasyonu'nda eğitim ve araştırma müdürü olarak çalışmaya başladım. Federasyonun başkanı Kaya Özdemiroğlu, hemşehrim de Sivaslıydı, yakın arkadaşımdı. Ama bir ay, iki ay, üç ay, dört ay hiçbir iş al, yapmadan maaş almaya başladım. Ya Kaya, bana bir vazife ver, oturma, oturduğum yerde parayı almak beni rahatsız ediyor. Bu işçilerden kesilen e, paralardan bana gelen maaştır. Ben bunu hakkıyla helal etmek istiyorum ve çok rahatsızlık duyuyorum filan diye itiraz ettim. Her defasında bana dedi ki, Bülent, kuruluş halindeyiz. Şimdi herhangi bir işin yok ama öyle işlerimiz olacak ki zamanla başını kaşıyacak zaman bulamayacaksın. Bir ay, iki ay, üç ay, dördüncü ay istifa ettim. Aldığım parayı helalinden kazanamadığım için, aynen böyle dilekçede de bunu belirttim. Ayrılıyorum dedim. Kaya Özdemiroğlu bunu müteaddit toplantılarda söyledi. Dedi ki bu Bülent'in öyle bir istifa dilekçesi var ki elimden gelse bütün devlet memurlarının masalarına çoğaltır koyarım dedi. Aldığı parayı helalinden hak etmediği için federasyondan istifa etti dedi. Federasyondan ayrıldım ama üç dört ay hiçbir iş bulamadan etrafta dolaşmaya başladım.